Merhaba sevgili boğa burçları, yükselen ve ay burcu boğa olan sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yine önümüzdeki günler için sizleri neler bekliyor olabilir? Hemen bakalım arkadaşlar. Bu arada yüz kırk bin olduk. İlginize, alakanıza gerçekten tek tek hepinizin teşekkür etmek istiyorum. Bağlantı diyor sevgili boğa burçları. Hmm. Şimdi güzel bağlantılardan bahsediyor aslında burada. Güzel bağlantıdan kastım gerçekten derin duygular olabilmekle birlikte fayda sağlayan, bize bağlantıları anlatabilir. Tılsım yedilisi. Şimdi biri var, seninle bir bağlantı içerisinde olmak istiyor. Büyük arkana güç, sen de gururlu ve egolu davranıyorsun. İstifini bozmuyorsun. Ortaya çıkan sonuç teklik, özgürlük, tırnak içerisinde bağımsızlık. Ne demek istiyorum arkadaşlar? Şöyle düşün, bir yakın bir arkadaşınla bir anlaşmazlık oldu, bir küstünüz. O diyor ki inşallah arar beni ama ben aramayacağım. Sen diyorsun ki gururluyum, egoluyum, aramam. O sonucu, sonuçta ortaya çıkan şey tılsım dokuzlusuyla bir olamama, birlikte olamama ve anlatabildim mi? Hani böyle bir teklik enerjisi. Hemen şu tılsım dokuzlusuna bir kart alalım. Yani çünkü sanki atıyorum her iki tarafında, e, bu tabii ki partnerlikle ilgili de olabilir. Her iki tarafında sanki bağlantıyı hissettiği ama birbirinden adım beklediği ya da ne bileyim karşı tarafın taviz vermesini beklediği bir durum gibi arkadaşlar burada. Hemen tılsım dokuzlusuna bakalım. Büyük Arkana Dünya. Burada bir şey olabilir. Değişiklik olabilir gibi arkadaşlar. Burada bir barışma, anlaşma olabilir. Burada biraz çocukça enerjiler devrede olabilir açıkçası ve bu çocukça enerjiler önümüzdeki günlerde büyük bir değişim ve dönüşüme uğrayabilir gibi gözüküyor. Yani tek olmaktansa, bireysel olmaktansa bu bağlantının bir şekilde ne kadar önemli ve değerli olduğu görülüp taraflar tarafından ve e, birleşme yolunda yeni sayfalar ve yeni döngülere doğru açılabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Hatta şöyle düşün, e, işte örnek veriyorum, e, iki kişi, iki partner adayı küs, biri ondan bekliyor, biri ondan bekliyor. Tamam, bu küslük olgun bir şekilde kenara bırakılıp barışılabilir. Buna benzer. Ya da işte ne bileyim evlilik teklifi, çıkma teklifi, ilk kim edecek mi, ne olacaktı vesaireydi. Burada yine birleşme yolunda, bağlantıyı gerçek anlamda bir bağlantı haline getirme yolunda Çift olmak, iki kişi olmak yolunda yeni sayfalar ve yeni döngülerin açılacağını düşünüyorum. Bir, bir bekleme süreci belki bir tık daha devam edebilir ama bu bağlantının ben kurulacağını ya da tekrar kurulacağını düşünüyorum birlikte sevgili e, boğa burçları. İkinci sıraya bakalım arkadaşlar. Çünkü bu özel bir bağ sanki. Arada bir enerji var. Kılıç altılısı, değnek yaveri, kupa üçlüsü. Şimdi önümüzdeki günlerde hayatına yeni bir bölüm ve yeni bir sayfa açılıyor diyor sevgili boğalar ve bunun içerisinde kiminiz için gerçek anlamda mekan değişikliği ya da yolculuğu da tabii ki bize anlatan enerjiler olabilir. Hepinizle ilgili olmak zorunda olmasa bile sanki hayatın mutluluk getiren bir yeni bir bölüm açıyorsun sen sanki. Taptaze, yepyeni, insana heyecan veren yeni topluluklara girebilirsin. Yalnızsan yeni bir ilişkiye başlayabilirsin. Her halükarda sana mutluluk getirecek hayatında, kitabında yeni bir bölüm açılıyor sanki. Daha pozitif baktığın, daha enerjik olduğun, daha kendini mutlu hissettiğin, daha huzurlu hissettiğin bir bölüme doğru sanki ilerliyorsun sevgili boğalar. Hemen bir kart alalım kılıç altılısına. Büyük Arkana Mahkeme. Evet. Yani sanki şöyle diyorsun ya. Mesela bu düştüğün yerden kalkmak dahi olabilir. Hayatın o sıkıntılı dönemi bitmiş. Ondan sonra sen diyorsun tamam iyileştim ben. Hadi bakalım. Hayata tekrar pozitif bakıyorum. Mesela. Ya da dediğim gibi bir ilişkin bitmiştir. Belki yeni bir ilişkiye başlamak. Yeni bir arkadaş ortamına girmek. Bir şeyle ilgili bir fırsat kaçırmışsındır. Hayatında yeni fırsatların doğması, ikinci şansların gelmesi. Her halükarda daha pozitif bir geleceğe doğru, daha pozitif bir şekilde hayatında bir uyanış, bir yükseliş. Dediğim gibi e, orada bir şey mi kaybettin? Başka bir yerde hayatın sana ikinci bir şans getirmesi, yükselmek, iyileşmek, her anlamda çok güzel bir bölüm açılıyor gibi gözüküyor. Değnek yaverine de alalım. Sanki küllerinden doğacaksın. Bu fırlamak istedi. Kılıç kart. Burada alacağın akıllıca kararların çok büyük etkisi var. Diyorsun ki hayatımın bu evresi tamam geride kaldı. Şimdi başka bir şey yapmak lazım. Neler yapabilirim? Hmm, bence şunu yapmalıyım diye aldığın kararlar. Çünkü hayatını artık geçmişte bir fırsat mı kaçırdın? Buna ağlamanın artık gereksiz olduğunu göreceksin. Bununla ilgili artık bir şeyler yapman gerektiğini göreceksin. Ve o bölümü, geçmişteki o bölümü kesip atıp ya da artık sayfayı çevirip mutluluğa doğru, seni mutlu edecek bir geleceğe doğru yeni bir bölüm açacak gibisin. Daha sakin, daha huzurlu, daha mutlu bir şey. Şöyle düşün.
Bu arkadaşlar artık yani görüyorum ki benim için kötü arkadaş bunlar. Sadece bir örnek arkadaşlar. Ee, beni sömürüyorlar, şöyle böyle hayatıma bir şey katmıyorlar. Onu geride bırakıyorsun ve belki yeni bir arkadaş ortamına giriyorsun. Ve bu sana çok iyi geliyor. Böyle bir sürece doğru ilerleyeceksin sevgili boğalar. Üçüncü sıraya bakalım. Yeni bir çevre olur. Yeni bir yaşa yaşayacağın yeri seçmek olur. Yeni bir iş çevresi olur. Aşağısı. Allah. Birden fazla açık kart geldi. O yüzden almıyorum arkadaşlar. Kupa ikilisi. Kılıç onlusu. Kupa sekizlisi. Aa, burada senin ayrı olduğun biri var. Ben bunun bir, bir insanla ilgili olduğunu düşünüyorum sevgili e, boğalar. Tabii ki partner, partner adayın olabileceği gibi e, çok sen, kendine yakın hissettiğin, çok sevdiğin, çok değer verdiğin, hani sanki o gittiği zaman böyle bir bir parçan kopuyormuş gibi hissettiğin biriyle bir ayrılık durumu yaşıyor olabilirsiniz şu anda. Bu ayrılık tabii ki illa kavgalarla olmak zorunda da değil. E, mecburen farklı şehirler, farklı ülkelerde yaşamak zorunda olduğun biri de olabilir bu. Ama seni sanki gerçekten bu mesafeler böyle bir incitmiş gibi gözüküyor ve sanki buna bir dayanmaya çalışıyorsun gibi bir enerji var arkadaşlar. Aranıza mesafeler girmiş ama sen bunu olabildiğince sanki inan, pardon, e, direnmeye çalışıyor, dayanıklı olmaya çalışıyor gibi bir, bir enerji. Hemen bir kart alalım arkadaşlar. Önce kupa ikilisini alacağım. Tılsıması. Bu kişiyle yeni bir fırsat çıkabilir karşına. Yani bu mesafeler o kadar da uzun sürmek zorunda değil dercesine yeni bir girişim, yeni bir fırsat, mesafeleri kapatmak adına gelebilir gibi gözüküyor. Kılıç onlusunu alıyorum. Kılıç dörtlüsü. Ama sen dayanarak düşünmek isteyeceksin sevgili boğalar. Biraz düşünmem lazım diyeceksin. Tekrar başlamak istiyor muyum? Tekrar denemek istiyor muyum? Evet çok özlüyorum, istiyorum vesaire ama sanki burada o dayanıklılığın neredeyse mantığını kullanmak istediğinden dolayı dayanıklılığın son zerresine kadar böyle kullanmaya çalışacaksın sanki. Anlatabildim mi? Kupa sekizlisini alıyorum.
Kılıç Kraliçesi. Evet. Zor ama adım atmayacağım. Zor ama başlatmayacağım. Zor ama biraz düşünmem lazım. Böyle bir ruh hali, dayanıklılığını dediğim gibi son derece test ettiğin ama mantığıma yatmayan bir şeyler var. Çok incindim deyip düşünmek ve tedbirli yaklaşmak isteyeceğin bir süreç. Ama bir fırsat çıkabilir karşına ama sen hemen atlamayacaksın. Öyle bir süreç arkadaşlar. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Bakalım şöyle. Değnek dokuzlusu, Büyük Arkana Aşıklar, Büyük Arkana Ay. Şimdi burada bir hedefin var senin, ulaşmak istediğin bir nokta var, bir yıldız de buna, ee, bir hayal de, bir dilek de sevgili boğalar. Oraya gitmek istiyorsun ama bir yandan da bilinçaltı korkuların devrede. Anlatabildim mi böyle bir şey? Tam adım atacaksın ama kendini sonra geri çekiyorsun. Seçimin ve evet gönlünün seçimi o yıldızdan yana ama bir takım korkular, bilinçaltı enerjileri kendini koruma moduna kaçmana ya da gelgitler yaşamana sebep oluyor. Böyle bir şey ve o zaman bir kart alalım. Değnek dokuzlusunu alıyorum. Değnek dörtlüsü. Ben korkularının üstüne vura vura gideceğini düşünüyorum sevgili boğalar. İkisinin duruşuna bakar mısınız? Ki biri ikiz alev, biri aşıklar kartı. Değnek dörtlüsü ikiz alevi anlatır. Büyük arkana aşıklar da aşkı, aşık zaten aşıklardır tamam ama bir de seçim yapmayı, tercihleri bize anlatır. Burada sen gönlünün istediği bir şeyin peşinden gidiyorsun. Eller birleşik, eller birleşik görüyor musun? Bu illa bir ilişkiyle ilgili olmak zorunda değil. Seçimini kendin için gerçekten doğru olduğuna inandığından yana yapıyorsun ama. Öyle söyleyebilirim. Evet, ben atıyorum şu kariyer hedefine ulaşmak istiyorum. Korkularım var ama korkularımı yenip ona ne yapıp edip ulaşacağım. Bu yolda çalışacağım diye kararını verebilirsin. Ya da genel itibariyle önemli olan buradaki yıldızın içeriği senin için iyisi olduğuna inandın. Daha iyisini bak hak etmek, görüyor musun? Kendin için daha iyisini neyi hak ediyorsan korkmadan onun peşinden gidip seçimler yapacağın bir süreç olacak gibi.
Evet. Her durum her neyle ilgili olursa olsun, ister insan ilişkileri, ister kariyer hedefi olsun, ellerini birleştireceksin. O yıldıza ulaşmak için çabalayacaksın. Bak burada ay var, burada yıldız var. Yıldız aya galip geliyor sanki. Ve sen ellerini, diyorum ya bak, bilinçaltı korkuların ya da tedirginliklerin de olsa o şeyle ellerini birleştirmekten yana veriyorsun. Böyle bir süreç arkadaşlar. Hedefini yüksek tutuyorsun ve hedefin yolunda ilerliyorsun. Böyle bir enerji ve ulaşıyorsun ona. Onu da söyleyeyim. Çünkü gördüğün gibi eller bağlı. Son sıraya bakalım. Değnek altılısı. Altı sayısı önemli arkadaşlar. Kupa dörtlüsü, kupa yaveri. Kupa dörtlüsüne bir kart alalım. Kılıç ikilisi. Şimdi burada arkadaşlar kendine bir şeyle ilgili göstermek istiyorsun. Atıyorum yeteneklerin, atıyorum hayat dolu enerjin, belki güzelliğin, yakışıklılığın neyse. Ama aslında senden daha fazla insanlar seni görüyor ya. Sen ne kadar saklasan da sanki göze çarpıyorsun. Böyle bir enerji. Sen kendini kapatmaya çalışıyorsun ama sen atıyorum seni çok güzel bulan insanlar var. Sen kendi yeteneklerini belki biraz geri plana itiyorsun. Bunu göstersem mi göstermesem mi diye, aslında çok yeteneklisin. Böyle bir süreç. Ama ben seni burada kendini kapatma yönünde hareket edeceğini düşünüyorum burada. Aslında sende bir potansiyel var ama potansiyeli gösterme konusunda çok hevesin yok. Ama görünüyor bu. Sen ne kadar saklamaya çalışsan da bir konuyla ilgili sendeki o, o, o çiçek enerjisi görünüyor. Ama sen inadına kendini kapatıyorsun. Böyle bir şey gibi düşün. Anlatabildim mi? Kupa yaverine bir kart alacağım. Tılsım ikilisi. İki sayısı çok önemli. Ya bir kendini açsan şu konuyla ilgili, alttaki sıradan tamamen bağlantısız. Kendini şu konuyla ilgili açsan, tereddütlerinden, korkularından kurtulsan aslında alkışlanacaksın. Çünkü sende o potansiyel var. Ama böyle bir direniyorsun sanki. Sahneye çıkma korkusu gibi düşün. Kendini kapatıyorsun ya da çok güzelsin ama böyle şey kıyafetler giyiyorsun, kendini göstermiyorsun. Halbuki insanlar aslında onu gör, görüyor yani. Var sende bir şey. Göstersen zaten alkışlanacaksın. Ama sende biraz bir konuyla ilgili kendini tamamen açma konusunda bir tereddüt var arkadaşlar.
Bir ikilemin var gibi gözüküyor. Bir motivasyon düşüklüğü var gibi gözüküyor. Alttaki sıradan tamamen bağlantısı konu. Bu bir hayalin, hedeflerini bir konuyla ilgili yükseğe tutmak ve ben bunun gerçekleşeceğini düşünüyorum. Burada seçimini birleşmek yolunda alacaksın. Burada ise mesela çok güzel şiir yazıyorsun ama onu insanlara okumuyorsun, göstermiyorsun. Ya da dediğim gibi çok güzel bir kadınsın ya da işte ne bileyim yakışıklı bir erkeksin ama kendini hep kapatıyorsun. Burada biraz öyle bir şey var. Ama dediğim gibi göstersen o alkışlanacaksın. Böyle bir enerji arkadaşlar. Ve sen ne kadar saklamaya çalışsan da ben sendeki bu cevherin insanlar tarafından görüleceğini düşünüyorum. Kıymetin, değerin anlamında. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.